Marked a location.
O korktu şimdi, o çıkmaz. Sağdan da ayak sesi geliyor. Vur abi sağından. <laughs> Adamı vuramadım. Araba geldi. yedi altmış iki. Adamda U M P varmış. yedi altmış iki lazım bana. Ne bileyim. He, o mes. üç x lazım mı? yedi altmış iki mermi görürsen abi.
Ben ayarladım işi. Aha adam geliyor sana doğru. O korktu şimdi, o çıkmaz. Sağdan da ayak sesi geliyor Uğur abi, sağında. Lazım olan alsın <laughs> abi, ben alacağımı aldım. Sıkıntı yok. Ne lazım söyleyin. beşe yedi altmış iki lazım, veren mi? Aha adam geliyor.
Enemies ahead!
Böyle mi? Hangar nerede ya? Aha.
Watch out!
Şimdi ben de gördüm. Yani gördüm dedim, bana da geldi. Aha adam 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 burada.
Enemies ahead!
Ben şu önümüzdeki dağı şey alacağım.
Enemies ahead! Watch out!
Ben de vurdum.
Marked a location.
Baygın. Ben de girdi, içeri girdi. Nerede?
Marked a location.
Aa şurada da abi. Aynen.
Aynen. Görüyorum abi de.
Marked a location.
Orada üç, onlar üç kişiler. Oh, soldan da biri atıyor. Bana göstermiyor abi. Önümde ağaç var.
Marked a location.
Aha.
Marked a location.
Öldü o. Ağaçtan bende de gözükmüyor abi. Adam bir tanesi şurada.
Enemies ahead!
O evde. Pencerede. Sa- ar- arkalanmayalım da. Altı var. Adem A- A- Adem'i yatırdım. Şurada da.
Enemies ahead!
Ben de ona yedirdim, kaçtı. Aynen. Geçti abi de. Arkalanmayalım değil mi? Ben ezbere atıyorum abi.
Tavaya denk geldi galiba, kaçtı. Aynen. Sarı ev. Tepede tepede. Bak adamı ben bak ben adamı baktan görüyorum. Adam tam şurada arkadaşını kaldırıyor.
Enemies ahead!
Bende var abi yetmiş tane yetmiş var biraz atayım. Attım bak. Ar
I got supplies!
Yalnız abi bak. Hadi bakalım. Aynen baya yani aha. Tepeden vuruyor aynen. Ölemezsin. Bak
Marked a location.
adam bak adam şurada şu ağacın arkasında da.
Enemies ahead!
O tarafa doğru kaçtı. Bak gösteriyor. Yine kaçıyor. Aha arka, arkadan geldi. Tamam. Arkadan büyük ihtimal.
Marked a location.
Bak. Baktan da gözüküyor olabiliriz abi. Var. Al.
Bak biri sağdan susturucuyla sıkıyor. He. Yalnız bu sana arkadan sıkan nerede abi? Ben onu göremedim. Bak bu tarafta sıkıyor. Göremiyorum ki abi. Aynen. Aha ben gördüm.
Enemies ahead!
Oradaki çukurda. Abi biz tepede değiliz. Aha gösteriyor tepedeki. Şimdi bana sıkacak.
Marked a location.
Vallahi yine her tarafımız adam kakılı ya. Aha bak orada orada orada. Ah. Aynen. Ben şu arkadakine bakıyorum abi ama bir saniye ona döneceğim.
Ben de göremedim onu. Şimdi bakıyorum abi. En son alan geliyor bakalım. Alan geliyor.
Marked a location.
Yön.
Marked a location.
Aha. Aynen. Ben bu uç aha açık açıkım adama. Kaç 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 kaç.
Marked a location.
Aynen. Ben de safe oynuyorum.
Marked a location. Watch out!
Hadi göster. Yapma Coşkun. Abi bütün sargıları sana verdim. Ben ne yapacağım şimdi? Nerede Fergal abi?
Watch out! Marked a location.
Emin misin? Bir saniye. Bir saniye. Onu da ayarlayacağız. Aynen. Tepecik hangisi abi?
Bana bana da attı, inşallah ölmeyiz. Ah tam geliyordum. <laughs> Tam geliyordum.